Merhabalar sevgili akrepler. Efendim, Aralık ayını konuşuyoruz. iki bin yirmi yılının son ayını konuşuyoruz. Güzel insanlar, kahramanlarım benim, üçüzlerim, Rajam, Anıl'ım, canlarım, Yusuf'um, Yusuf, kardeşim. Ee, gerçekten güzel bir aya girdiniz. Bunu bekleyin, bunu çekin. Yani ama neresi güzel demeyin. Şimdi yılbaşından itibaren hep Aralık ayının son haftasının e, e, bu Jüpiter'le Satürn Kova'da buluştuktan sonra e, dünya genelinde olumsuz olaylara gebe olduğunu söyledim. Yani e, şöyle ki e, e, suikastler e, zamanı. Yani gökyüzünün konumu gerçekten çok eskiden yaşanmış önemli bir suikastı hatırlatıyor. E, şimdi bu, bu tip şeyler yaşanabilir, bu tip şeyler olabilir, savaşlar olabilir, bölünmeler olabilir. E, bu ne zamana kadar sürer derseniz, e, vallahi Mart ayına kadar da sürer. Şimdi burada ama e, e, bazı olumsuz, ne bileyim ben, bir e, kanun çıkar. Kimine aa eyvah bu böyle mi oldu der. Öteki de ah Allah'ıma şükür olsun böyle bir kanun çıkmış der. Şimdi hava durumu böyleyken kimilerine efendim e, negatif olurken kimilerinde de son derece yararlı olur. E, bu yüzden birinci e, ayın ilk yarısı gerçekten sanki her yere başvuruyorsunuz. Her yere koşuyorsunuz. Başarı için yapmayacağınız hiçbir şey yok. Zaten son derece başarılı insanlar. Hareketli, başlangıçları seven insanlar. Yaptıkları işte de her zaman başarılı olan müstesna kişilikler. Ee, ve e, burada bu ay e, efendim mal evinizde, yayda bir güneş tutulması olacak. Bu da size malla ilgili, parayla ilgili büyük bir değişim gösteriyor. Büyük bir şans. Malla ilgili önemli. Bakın büyük diyorum size. Çok güzel. Bu belki bir iş, bu belki bir servet, bu belki bir yerden bir şey çıkacak. Belki bir yerden birisi size bir şey yollayacak. Belki bir miras, miras gözükmüyor ama yani belki bir, bir şeyinizi kazanacaksınız. Bir, bir kazanç var, büyük bir kazanç var. Ve e, işlerle ilgili şu anki yapmış olduğunuz bir işiniz varsa, bir mesleğiniz, artık o, o böyle düz giden şeyleri istemiyorsunuz. Hafif bir değişiklik istiyorsunuz. E, son derece e, karizma e, ve ilgiyi üstünüze çekiyorsunuz. E, Venüs burcunuzda on beşine kadar. Şimdi Venüs burcunuzdayken ve diğer gezegenler de e, mal evinizde bu kadar güzel e, efendim tutulmalar yaşanırken şöyle bir şey.
Venüs mal, aşk ve e, efendim güzellik gezegeni. Bu sizin burcunuzda on beşine kadar her şeyden en fazla şekliyle istifade etmelisiniz sevgili akrepler. O kadar güzel ki böyle cazibiyetinizle sanki böyle insanları üstünüze çekiyorsunuz ve böyle e, e, güneş gibi derler ya, ay güneş gibi parlıyorsun. Güneş gibi parlıyorsunuz efendim. Ne zaman parlıyorsunuz desem mutlaka güzel şeyler olur. Gerçekten bir parlaklık var. Ee, sanki çevrenizde insanlar, İnsanlar, insanlar böyle herkes çevrenizde ve sizinle ilgili. Şimdi bazı e, olaylar hayatınızda tamamen değişiyor. Ama sizin e, e, iyiliğinize göre değişiyor. Nasıl değişiyor Yasemin abla? İyi mi kötü mü? Çok iyi değişiyor. O kadar güzel değişiyor ki siz de şaşıracaksınız. Önemli değişiklik. Bir de önemli şeyleri öğrenme. Nasıl? Ha, bu böyle miydi deriz ya, kendinize <clears throat> uygun olanı e, keşfetme gibi bir durum. Gerçekten güzel. E, Jüpiter efendim Kova burcuna giriş yapacak e, ayın ortasında. E, ayın ortasına kadar elinizi çabuk tutun çünkü ondan sonra bazı maddi zararlar olabilir. Dikkat edin. Bir, bir, bir kayıp, e, e, bir zarar. Özellikle e, birinci devre akrepseniz, e, sanki iş yerinizi değiştiriyorsunuz, iş yeriniz değişiyor veya bir yerden çekilme, e, istifa, istifa etme, çekilme, ayrılma. Siz ayrılıyorsunuz, sizi bırakmıyorlar, siz ayrılıyorsunuz. E, Şimdi bu Jüpiter size e, iyi davranmıyor yani girer girmez. Buna çok dikkatli olun dediğim gibi. Ayın ortasında dikkatli olun yatırımlara, şeylere, sağlığınıza, yakınlarınıza, herkese dikkatli olun lütfen. E, dediğim gibi bu e, iş yerinizi de değiştirebilirsiniz. İstifa edebilirsiniz. Belki yeni bir eve taşınabilirsiniz. Yeni bir ülkeye gidebilirsiniz. Şimdi efendim Merkür Yay burcunda. Bu da e, yatırımlara işaret ediyor. Yatırımlara, başarılı yatırımlara, maddi konulara, başarılı maddi konulara, gelirlere, yeni ilave gelirlere. İlave. Yani ben işte bir lira kazanıyordum, iki buçuk lira daha üstüne geliyor. Böyle. Güzel ilaveler ama yani. Ufak değil.
Çok güzel işler başarıyorsunuz, çok güzel e, destekler ve hedefinize son sürat gidiyorsunuz. Şayet bir siyasetçiyseniz süper bir durum var. Bunu daha önce de söylemiştim. E, şimdi ben efendim kendi dileklerimi, kendi arzularımı söylemiyorum. Ben e, gezegenlerin konumunu yorumlarken e, ona göre yorumluyorum. E şimdi benim de belki çok sevdiklerim var akrepten ama çok sevmediklerim de olabilir. Veya bana çok fazla düşman olan akrepler olabilir. E, yani şimdi ben ne yapacağım? Onları kızdırmak için şey mi söyleyeceğim? Bunlar güzel değil. Şimdi yani günün akışına göre astroloji olmaz. Bu yüzden Venüs şahsi konularınızda son derece destekli. Kaça? on beşine kadar. Hani dedim ya, e, estetik mi var? Efendim güzellik mi var? Aşk mı var? Para, hepsi var. Hediye, ödül, buluşmalar. Şimdi e, aşk var. Aşk var. Raja, çok da güzelleştin. Şimdi e, aileyle ilgili güzel konuşmalar. Böyle ailede de bir parlaklık var. Yani sanki bir e, kutlu bir haber, kutlu bir münasebet, güzel bir münasebet var. on altısında e, biraz stres. Yani şimdi her zaman güzel güzel güzel. E, gelelim günlere efendim. E, çarşamba iki, perşembe üç. E, çok önemli şeylere doğru yönelmişsiniz. İki güzel gün, süper iki gün. Sevgili akrepler, o kadar güzel ki bu iki gün, çarşamba ve perşembe. Çok beğenilir ilerlemeler, işlerinizde ilerleme, hedefe doğru, hedefe yaklaşma. Süper. Gerçekten süper. beş cumartesi, altı pazar. Yurt dışı bağlantılı konuşmalar, işler, güçler yurt dışından. Şimdi belki bazı itirazlar gelebilir efendim. Yurt içi, yurt dışı da olabilir. Yine aynı günlerde ve siz e, e, hani yapayım mı yapmayayım mı? E, böyle bir atılıma gireyim mi girmeyeyim mi gibi bir ikilem içine girebilirsiniz çalışan bir akrepseniz. Pazartesi yedi, cumartesi on iki. Ee, güzel iki gün. on bir on iki daha da güzel yani şimdi. yediden on ikiye kadar güzel ama on bir on iki sanki ayın en güzel iki günü. Cuma, cumartesi. Bakın zaten hayırlı günler. Efendim o kadar güzel ki burada işte bir başarı bekleyin, bir kazanç bekleyin. Çok güzel bir kazanç, çok büyük bir kazanç. Güzel haberler, kazançlı haberler. Pazar on üç, pazartesi on dört, e, hiç de beklemediğiniz çok Değişik bir haber alabilirsiniz. Ee, yani olmadık yerlerden olmadık e, efendim ithamlar diyeyim veya sözler. Sakın dikkat edin, sabırlı olun. Hiç beklemediğiniz şeyler olabilir. Akrepler sabırlıdır, güzeldir. Günü geldiğinde de sokar zaten, alır intikamını, onu zaten biliyoruz. Ee, şimdi yeni ay... E, Efendim şimdi astrolojide her zaman söylediğim şey, olumsuz günlerde lütfen sakin ve sabırlı olalım, bekleyelim. O günler geçecek, değişecek. Hani gün olur devran döner falan, aynen öyle. Gün olur devran döner ve gelir. E, zaten astrolojide de böyle kısa kısa zamanlar. Niye takip ediyoruz astrolojiyi? Günleri, şanslı günlerimizi yakalayalım. O günlerde bir şeyler yapalım diye. Yeni ay e, Yay burcunda on dördünde, e, Yay burcu sizin efendim mal eviniz, bazı çareler, bazı e, güzellikler getiriyor mal adına, mülk adına. Böyle sanki refah getiriyor. Bu yüzden e, e, işlerinizde başarılı olmak üzere yola çıkın. Hiçbir duvar, hiçbir engel önünüzde durmasın. Çünkü kazanç sizinle. Bu çok önemli. Yani bu tutulmadan yararlanmalısınız. Tutulmadan işte on gün önce on gün sonra deriz ya hep. Bir hafta önce bir, bazı tutulmalar üç ay sürer. Ama bir on gün önce on gün sonra, yani ay başından itibaren tuttuğunuzu koparmaya gayret gösterin. Çünkü tutulmayla birlikte efendim maddi konularda gerçekten bir aydınlanma var. Pazar yirmi, pazartesi yirmi bir. Sakın kimsenin arasına girmeyin. Kavga, kıyamet, karı koca, işte arkadaş, dost, okulda, işte, ev içinde asla girmeyin. Çünkü gerçekten siz zararlı çıkarsınız. yirmi dört yirmi altı arası, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yani bu yirmisinden yirmi dokuzuna kadar hiçbir şeye karışmayın. Paranıza, pulunuza dikkat edin. Bakın zarar söz konusu. Dedim size, Jüpiter size bir zarar verecek. Yani paranızı, çantanızı kaybedebilirsiniz. Evinize hırsız girebilir. Hiç ummadığınız bir yerde sizi kandırabilirler, bir şey yaparlar ve bunu özellikle yapabilirler. Yani tasarım yapıp gelip size zarar, hasar verebilirler. Ee, şimdi yirmi dokuz otuz bir arası Perşembe süper üç gün. Ee, siz gerçekçi olursanız, dikkatli olursanız o kadar güzel ki, çok güzel. Yani zamanlamayı çok iyi yapacağız. Yani on beşindeki şeyde de e, tutulmada da çok büyük güzellikler maddi konularda bekleyeceğiz. Dünyanın en büyük sorunu şu anda, bütün dünyanın en büyük sorunu maddi konular, maddi sıkıntılar. Umarım efendim en güzel hayırlı kazançlarınız, hayırlı yılları bu yıl böylelikle bütün olumsuzluklar geçmişte kalmış olsun. Güzel bir yıla girin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.